Engelli kartınızla yararlanabileceğiniz kırk hak ve indirim. Yerel belediyelerde su faturası ortalama yüzde elli indirimlidir. iki yüz metrekareyi geçmemek kaydıyla emlak vergisinden muaf olursunuz. TOKİ başvurularında öncelik hakkınız bulunmaktadır. Devlet tiyatroları biletleri ücretsizdir. Sinema biletleri yüzde on beş indirimlidir. Müze girişleri ücretsizdir. Öğretmen evleri yüzde yirmi indirimlidir. Havaalanı otoparklarından on beş güne kadar ücretsiz faydalanabilirsiniz. Deniz yollarının şehir içi seferleri ücretsizdir. Belediyelere ait plajlarda şezlonglar ücretsizdir. Açık Öğretim ve Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültelerinde harç parası alınmamaktadır. Milli parklar ücretsizdir. Hastanelerden öncelikli randevu alma hakkınız bulunmaktadır. Kredi Yurtlar Kurumu yurt başvurularında öncelik sırası bulunmaktadır. Gerekli koşulları taşımanız kaydıyla engelli aylığına başvurabilirsiniz. Gerekli koşulları taşımanız kaydıyla vakıflar muhtaçlık maaşına başvurabilirsiniz. Milli Piyango bayiliklerine başvuru yapabilirsiniz. Engelli öğrenciyseniz üniversiteye yerleştirmede ek puan alabilirsiniz. Sosyal yardımlaşma vakıflarından yakacak ve erzak yardımı alabilirsiniz. T T Net ev internet paketlerinden yüzde yirmi beş indirim alabilirsiniz. Engelli eğitimleri ve meslekleri için üretilen her türlü aracı K D V ödemeden alabilirsiniz. İşkur'dan yeni bir iş kurmak için hibe desteği alabilirsiniz. Rehabilitasyon merkezlerinden ücretsiz yararlanabilirsiniz. Statlarda ücretsiz maç izleyebilirsiniz. Birçok özel üniversitede harç ücretlerinde ortalama yüzde yirmi civarlarında indirim alabilirsiniz. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone faturalarında yüzde on beş yüzde yirmi arasında değişen indirimlerden yararlanabilirsiniz. Digiturk paketlerini yüzde otuz beş indirimli alabilirsiniz. E K P S S'ye başvuru yapabilirsiniz. Havaş'ın tüm illerdeki servis otobüslerini ücretsiz kullanabilirsiniz. Otobanlarda on beş dakikaya kadar araçlarınızı yol kenarına çekebilirsiniz. Piknik alanları ve ören yerlerine ücretsiz giriş yapabilirsiniz. Şehirler arası otobüslerde yüzde otuz indirimden faydalanabilirsiniz.
Yüksek hızlı trenlere ücretsiz binebilirsiniz. T C D D seferlerine ücretsiz binebilirsiniz. Türk Hava Yolları'nda iç uçuşlarda yüzde yirmi, dış uçuşlarda yüzde yirmi beş indirimli bilet alabilirsiniz. Belediye otobüslerini ücretsiz kullanabilirsiniz. Marmaray, metrobüs, tramvay seferlerini ücretsiz kullanabilirsiniz. yüz elli kilovata kadar elektrik indirim desteği alabilirsiniz. İşkur'da engelli istihdamı için işverenlerle direkt görüşme imkanından yararlanabilirsiniz.